Herkese yeniden merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kuru meyveli cevizli bir kek yapıyoruz. Hemen yapım aşamasına geçelim. Bir kabın içerisine 4 adet yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 paket şekerli vanilya ilave ediyorum. Bunları beyazlayana kadar, köpük köpük olana kadar güzelce çırpıyorum. Bu şekilde beyazlayıp köpük köpük olana kadar çırptık. Şimdi içerisine 1 su bardağı süt, 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ilave ediyorum. Bunları çok az karıştırıyorum. Çok uzun uzaya karıştırmama gerek yok.
Premiumbeat.com.
Daha sonra içerisine unumu eklemeye başlıyorum. Kontrollü bir şekilde ekleyin. Yumurtalarınızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre ununuzun miktarı değişebilir. Unumuzu eleyerek ekleyeceğiz. Unumuzla birlikte hamur kabartma tozunu da içerisine ilave edeceğiz.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Benim kekim unumun hepsini aldı. Şimdi şöyle alttan yukarıya havalandırarak birkaç kez karıştırıp kekimi kenara koyuyorum. Daha sonra içerisine katacağım üzümü, cevizi ve damla çikolatayı güzelce unluyorum.
Premiumbeat.com.
Şöyle çok az un döküyorum.
Daha sonra bunu elimle karıştırıyorum. Burada 2 yemek kaşığı ceviz, 2 yemek kaşığı üzüm, yaklaşık 1 tatlı kaşığı kadar da damla çikolata var. Bu miktarı isterseniz arttırabilirsiniz, isterseniz azaltabilirsiniz. İçinden üzümü, cevizi ya da damla çikolatayı isterseniz çıkartabilirsiniz. Bu unlama işlemini kalıbın dibine çökmesin diye yaptık. Genelde meyveli kek yapıldığı zaman dibine çöker, meyveler kalıbın dibinde kalır. Bu unlama işlemini yaparsanız eğer kekinizin içerisinde kalır. Böyle güzelce unladıktan sonra bunu da kekimin içerisine ilave ediyorum. Bir spatula yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Bunları güzelce karıştırdıktan sonra kalıbımın her yerini tereyağıyla güzelce yağlıyorum. Bunu katı yağ ya da sıvı yağ ile de yapabilirsiniz. Kalıbınız iyi ise yağlamanıza hiç gerek bile yok.
Premiumbeat.com.
Kalıbımızı bu şekilde güzelce yağladıktan sonra içerisine kek harcımı döküyorum. Kekimi birkaç kere şöyle sallayıp tezgaha vuruyorum. Daha sonra önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 30-35 dakika kürdan testi yaparak güzelce pişiriyorum. İlk 20 dakika fırını kesinlikle açmıyorum. Kekimiz fırından çıktı. Yaklaşık 35 dakika 180 derece fırında pişirdik. Şimdi etrafında bıçak gezdireceğim.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Daha sonra kekimi ters çeviriyorum.
Sizler için hemen bir dilimini kesiyorum. Bu arada kekimi kalıptan sıcak sıcak çıkartmadım. Fırından çıkarttıktan sonra biraz bekledim. Daha sonra kekimi ters çevirdim. Gördüğünüz gibi yumuşacık sünger gibi bir kek. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Herkese afiyet olsun.